Günaydın. Gel. Gel, bir şey söyleyeceğim sana, gel. Gel. Ne oldu? Aşkım. Sen ne geziyorsun? Ne geziyorsun sen? Sen yaramaz mı oldun? Niye? Yaramaz olma, tamam mı? Tamam mı? Yaramaz olma, tamam mı? Bana bak Boncuk. Yaramaz olma, tamam mı? Ne oldu sana? Dışarıda mı kaldın? Bana bakar mısın? Ağladın mı sen? Ne oldu? Ağladın mı? Kim dövdü seni? Ha? Kim dövdü? Ağladın mı? Kıyamam sana. Hadi görüşürüz, bay bay. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Ne oldu? Açmadılar mı kapıyı? Hop. Açmadılar mı kapıyı? Açmadılar mı? Hadi gel. Ben gidiyorum.